Glutensiz lezzetlerden herkese merhaba. Bugün hem glutensiz hem de şekersiz harika bir tatlı tarifimiz var. İncir uyutması tatlısı yapıyoruz. Tatlımızı yapabilmek için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. beş yüz mililitre süte sekiz adet kuru incir kullanıyorum ben bu tatlıyı yapmak için. Kuru incirleri öncelikle bir kasenin içinde sıcak suda yaklaşık yirmi dakika kadar yumuşaması için bekletiyorum. Çok fazla bekletmemize gerek yok. Sonra böyle sap kısımlarını bir kenara ayırıyorum ve incirleri küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu tatlıyı yaparken normal pastörize süt de kullanabilirsiniz ama önerimiz eğer bulabilirseniz köy sütü kullanmanız. Hatta ben yüzde elli oranında manda sütü ilave ediyorum. Bu da bu incir uyutması tatlısına ekstra bir lezzet katıyor. Diğer klasik incir uyutması tatlılarından bir tık daha lezzetini arttırmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi benim sütüm, e, köy sütü olduğu için öncelikle kaynatmıştım. Yoğurt yapmak için almıştım ben bu sütü. Bu sütten beş yüz mililitre kadar sütü ayrı bir kaba alıyorum. Sütüm şu anda sıcak. Yoğurt mayalar gibi bu sütün sıcaklığını kırk beş derece civarına düşmesini bekliyorum. Eğer ki pastörize süt kullanacaksınız, sütü ayrıca kaynatmanıza hiç gerek yok. Sütü sadece kırk beş dereceye ısıtmanız yeterli olacaktır. Eğer mutfak termometreniz yoksa, e, yoğurt mayalar gibi parmağınızla da sütün sıcaklığını kontrol etmeniz mümkün. Evet, incirleri sütün içine ekledik ve blenderdan geçiriyoruz. Mümkün olduğunca ben parçalamaya çalışıyorum ama isterseniz biraz taneli olarak da incirleri bırakabilirsiniz. Sonrasında kaselerimize paylaştırıyoruz bu karışımı. Verdiğim ölçülerle ben altı kase incir uyutması yapmış oldum. Ve şimdi üzerini bir streç filmle kapatıyorum. Aynı yoğurt mayalar gibi sonrasında da üzerine, e, havluyla ya da böyle mutfak bezleriyle kapatıyorum ve iki saat kadar dinlendiriyorum. iki saatin sonunda bakın incir uyutmalarımız bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi tatlılarımız gayet güzel tutmuş. Artık buzdolabına kaldırabiliriz. Buzdolabında da bir en az dört saat dinlendirmenizi tavsiye ederiz servis etmeden önce. Servis ederken böyle ceviz parçalarıyla ikram edebilirsiniz ya da değişik meyvelerle de incir uyutmasını tüketebilirsiniz. Hem glutensiz hem şekersiz oldukça sağlıklı bu harika nefis tatlı tarifini bir de kendi yorumumuzla sizinle paylaşmak istedik. Umarız tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.